Dersimiz İngilizce kanalına hoş geldiniz sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle sekizinci sınıf öğrencilerimizin sekizinci ünite konusu, yani chores konusu arkadaşlar. Chores. Chores ev işi demek değil mi? Ev işleri. Ev işleri. Neler var ev işlerinde? Tabii ki onları biz kelime olarak size Wordbox'ta gördük. Hemen zaten oynatma listesini videolarımızdan görebilirsiniz arkadaşlar. Bunları kademe kademe ayırdık zaten dikkat ederseniz. E, video ararken normal oynatma listesinden sekizinci sınıf kelimeler, sekizinci sınıf konular, yediler, altılar, beşler diye o şekilde gidiyor. Oradan bulabilirsiniz ünitenin kelimelerini, ünitenin konu anlatımını ve soru çözümlerini keza. Bu şekilde. Bugün sizlerle Remzi Hocanız ne yapacak arkadaşlar? Tekrar söylüyorum. Chores ünitesi, yani sekizinci ünitenin konu anlatımına bakacağız. Peki hocam ne var burada? İlk olarak arkadaşlar şunu bilmemiz gerekiyor. Bilmemiz gereken konu must, mustn't ve have to, has to. Burada ikisinin anlamı da aynı ama biraz da bir farklılıklar var. Ben şöyle bir kalemimi alayım. Kalem, kalem, kalem. Neredesin? Buradasın. Hoppa. Tamam. Evet. Şimdi arkadaşlar must ve mustn't. Bunun anlamı meli malı ya da yapmamalı, etmemeli. Olumsuz anlamından ifade ediyorum. Olumlusu yapmalı, etmeli. Mustn't ise arkadaşlar yapmamalı, etmemeli anlamı var. Biliyorsunuz ki Türkçemizde de bir şeyi olumsuz yaparken M M A ekini katıyoruz. Yani anlam olarak M M A anlamı çıkıyor ortaya. Bu şekilde bir ifade. Peki hocam must nedir, mustn't nedir? Hemen bunları söyleyebilir misiniz bize? Tabii ki. Arkadaşlar şimdi must şöyle söyleyeyim. E, cümlede kullanıldığı zaman cümleyi söyleyen kişinin kendi otoritesini, kendi otoritesini ortaya koyduğunu ve kendi duygularını ve kişisel görüşünü dile getirdiği anlaşılır. Yani burada aslında içten gelen bir zorunluluk diyebilirim yani. Buna ben direkt tek kelimeyle söylüyorum. Hem uzun açıklamasını anlatıyorum hem de tek bir cümleyle ifade etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki örneklere bakalım isterseniz. Dikkat edin. Tekrar söylüyorum. Kişinin kendi içinden gelen zorunluluk. Yani kısacası demin vermiş olduğum cümle buydu. Neydi? Kişinin kendi otoritesini ortaya koyduğu ve kendi duygularını, kişisel görüşünü dile getirildiğinde must, mustn't kullanılabilir gibi bir ifade kullandık. Biz buna içsel zorunluluk, içten gelen zorunluluk diye ne yapıyoruz? Bir ifade ediyoruz. Örneğin baktığımızda Alice must help his mother. Yani diyor ki Alice diyor annesine yardım etmek zorunda.
Yani yardım etmeli. Yani kısacası bu, yani zorunda kelimesinden ziyade yardım etmek zorunda derken yardım etmeli. Sonuçta hani zoraki bir ifade var mı? Var. Burada zorunluluk var. Ama sonuçta kişinin kendi düşüncesiyle alakalı bir şey. Unutmayın, kendi duygusuyla alakalı bir şey bu. Devam edelim. You must do your homework. Ev ödevini yapmak zorundasın. Mecbursun yani, bu senin içsel zorunluluğun. Yani senin şahsi sorumluluğun. Biri sana ev ödevlerini yap demiyor. Burada kendin diyorsun arkadaşlar. Cümle olarak da. Devam ediyoruz. We mustn't speak loudly in the library. Yani burada diyor ki kütüphanede yüksek sesle konuşamayız. Yasak değil mi normal arkadaşlar? Bu yasak. Normalde ben burada have to da kullanabilirim aslında. Hani cümle olarak baktığın zaman herkese uymak zorunda oldu. Birinin işte üçüncü kişinin koymuş olduğu kuralları diğerlere uyuyor diyebiliriz. Ama burada must daha güzel yakıştı arkadaşlar. Kütüphanede yüksek sesle konuşmamalıyız. You mustn't run in the corridor dediğimizde koridorda koşamazsın. Doğru mudur? Yani toplum kurallarında, sınıf kurallarında gene aynı şekilde biz must kullanabiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Peki have to has to neydi? Have to has to'nun anlamı da arkadaşlar meli mal anlamında. Olay şu. Have to kullanıldığı zaman mecburiyetin cümleyi söyleyen kişiden kaynaklanmadı. Yani benden değil, başkasından kaynaklandı. Ve kendi duygularını dile getirmediği, kendi yetkisi dışında kaynaklanan bir mecburiyetten kaynaklandığı anlaşılır. Bu bir kere have to'dur arkadaşlar. Biz de buna dıştan gelen bir zorunluluk diye ne yapıyoruz? Bir ifade kullanmış oluyoruz. Have to, has to dıştan gelen bir zorunluluk. Must için ise içten gelen bir zorunluluk diye ifade verdim. Bak şu örneği mesela vereyim, iyi anlayacaksınız. Mesela annem gelmeden evi, odamı temizlemeliyim. Bu must gelecek. Burada have to gelmez. Ama dikkat et, ee, diğer cümleye bakıyoruz. Diyoruz ki dikkat edin. Ya dışarı gelecek misin? Ya işte annem dedi evi temizlemeden dışarı çıkamam. Evi temizlemeliyim o yüzden dolayı. Burada sanki annesinin zoruyla, baskısıyla evi temizlemek zorunda olduğunu kalıyor. Ama ilki annem gelmeden ona e, gelmeden evi temizlemeliyim. Bak bu kendi içinden gelemiş ama öbürü ya annem dedi ya. Ya bunu yapmalıyım ya. Annem yoksa o terliği fırlatır ya. Falan filan. Yani have to has to dıştan gelen bir zorunluluktur arkadaşlar. Evet. We have to share all of the household chores. Tüm ev işlerini paylaşmak zorundayız. Evet, bunu üçüncü tekil kişi söylüyor arkadaşlar. She has to obey the rules. Kurallara uymak zorunda. I don't have to get up early at the weekends dediğimizde hafta sonları erken kalkmak zorunda değilim diye bir ifade kullanmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, zorunda değilim ya. Değilim abi. Değil mi? Ya bir nebze sanki have to has to biraz alışkanlık. Ya baktığın zaman have to has to için aslında ben şunu söyleyebilirim. Biraz sanki alışkanlık var. Anladınız mı? Bir alışkanlık var yani.
Evet. He doesn't have to water the plants. O bitkileri sulamak zorunda değil. Evet. Doğru. Zorunluluk tam böyle kastı yok. Yani üçüncü kişi, tek kişi. Kendi içinden gelen değil. Evet, başkası söylüyor. Benim adım var. Ya Remzi bahçe sulamak zorunda değil yani abi. O onun fikri. Anladınız mı arkadaşlar? Üçüncü kişi. Evet, devam edelim. Şimdi must ve have to has to'yu anlamışsınızdır. Tekrar söylüyorum. Must içten gelen zorunluluk. Have to has to dıştan gelen zorunluluk diye bir ifade kullandık. Şimdi bizim burada bilmemiz gereken olay ne? Onu öncelikle söylemek isterim. Arkadaşlar, have to has to'da bilmeniz gereken önemli bir durum var. Have to has to'da bilmeniz gereken önemli durumlardan bir tanesi şu. Olumlu cümlelerde ben have to ve has to diye ayırıyorum. Doğrudur. I, you, we, they, de have to, he, she, it de has to. Ama olumsuz cümle yaparken arkadaşlar bir kere I, you, we, they'de don't geliyor. He, she, de doesn't geliyor. Ama burada bilmeniz gereken şey şu. Olumsuzlarda ve soru cümlelerinde hepsinde bu sefer ne kullanılıyor? Have to kullanılıyor dikkat ederseniz. Yani biz has to'yu, has to yani şunu gördüğünüz gibi sadece olumlu cümlelerde ve tekil öznede kullanırız. Ama olumsuzlarda ve soru cümlelerinde asla ve katiyen has to kullanılmaz arkadaşlar. Örnek şekil aldı görüldüğü gibi bakın. Zaten I, you, we, they'de have to geliyordu. Soruda da geliyordu. Bakın dikkat edin. Do you have to help your parents with the housework? Ev işlerinde ebeveynlerine yardım etmek zorunda mısın diye sormuş. Evet zorundayım. Hayır değilim. Zorundayım kardeş, zoruna. O neydi Türk'ün adı ya? Zorundayım. Ha. <laughs> Zorundayım evet. Zorundayım kardeş. Öyle miydi şarkının? Unuttum ya. Şarkını unuttum. Ay, yemin ediyorum. Neyse. Bulacağım burada hemen size. Bu, bu kısımda size bunu göstereceğim. Tamam mı? Evet. Diğer cümleye bakıyoruz. Does he have to pay the bills? Yani orada diyor ki fatura ödemek zorunda mı diye bir ifade kullanmış. Evet zorunda. Hayır zorunda değil diye bir ifade kullanmış arkadaşlar. Evet, devam edelim sevgili öğrenciler. Devam edelim sevgili öğrenciler. Şimdi bizim responsibilities dediğimiz yani sorumlulukları ifade etmek kelimesine bakacağız. Şimdi responsible for ile in charge of aynı anlama geliyor. Ben bunu normal kelimelerde de ifade etmiştim ama konu anlatımında da aynı şekilde size söylemek isterim. Şimdi şu iki ifadeye dikkat etmenizi istiyorum. Responsible for ile in charge of kelimesinin gramer usulünde dikkat ederseniz ikisinden sonra da bir kere zaten am, is, are, was böyle to be'lerden sonra geliyor bir kere, tamam mı? To be'lerden sonra bir kere geliyor zaten. Şurada olduğu gördüğünüz gibi bakın. Şurada gördüğünüz gibi zaten. Burada present form of to be var. Past of da olabilir miydi? Evet. Was were de olabilir mi? O da olabilir. Ama buradaki bilmeniz gereken şey şu. Responsible for ile in charge of kalıplarından sonra biz arkadaşlar fiilimize ne getireceğiz? Fiilimizin sonuna hop ne getiriyorum ben? Neymiş bu? I N G.
I N G. Gördünüz mü? Fiilin sonuna I N G geliyor. Örneğin bakın. I'm responsible for loading the dishwasher dediğimizde normalde load ama burada ne almış gördüğünüz gibi? I N G almış. Bulaşık makinesini doldurmaktan sorumluyum. Sorumluluktan bahsediyoruz. Diğer cümleye baktığınız zaman my father is in charge of the setting the table dediğimiz arkadaşlar. Burada set kelimesi, dikkat edin, normal tek başına ayarlamak, kurmak. Ama burada masayı kurmak anlamında kullanmış gördüğünüz gibi. E, ev işleriyle alakalı. Bunların kelimelerini verdik arkadaşlar. Wordbox'tan bulabilirsiniz. Aynı şekilde oynatma listesinden, videolardan. Oradan bakabilirsiniz kelimelerine. Şimdi babam diyor masayı kurmaktan sorumlu diye bir ifade kullan kullanmış. Peki. Bu anlama gelecek farklı kalıplarımız da var tabii. It is time. Mesela gördünüz mü? It is time to take the dog, eh, take the dog for a walk. Köpeği yürüyüşe çıkarma zamanımız diye söylemiş burada, ifade etmiş. Diğer cümleye baktığımızda taking out the trash is my, dikkat edin, duty. Yani e, çöpü dışarı atmak benim görevim ya da task da aynı anlamda, responsibility sorumluluk. Bu üç kelimeyi de birbirinin yerine ne yapabiliriz arkadaşlar? Kullanabiliriz, değil mi? Birbirinin yerine kullanabiliriz. Şu üç kelime aynı şekilde birbirinin yerine kullanabiliriz. Çöpü dışarı atmak benim görevim. Aşağıdaki kelimeye bakarsanız it's necessary to tidy up the my room dediğimizde odamı toplamam gerekiyor. Necessary burada gereklilik ifade veriyor, değil mi? Tidy up düzenlemek zaten, toplamak anlamında. Odamı toplamam gerekiyor diye bir ifade ne yaptık? Kullandık. It's necessary, gerekli. Dikkat edin. Evet, bu kelimeler arkadaşlar bizim için önemli. Aslında e, turizm ünitesinde perfect tense görmüştük. Chores, e, chores konusunda da normal perfect tense var ama ben onu e, turizmde anlattığım için burada değinmedim arkadaşlar. Tekrardan bakabilirsiniz. Bu ünitede diğer konumuzun bizim school rules, yani okul kuralları arkadaşlar. Okul kurallarında, okul kurallarında önemli olan tabii ki bazı şeyler var. Onu öncelikle söylemek isterim sizlere. Bir, bununla alakalı bazı sorular çıkıyor, çıkmıyor değil. Nasıl sorular çıkıyor? Bir tablo halinde karşımıza mesela vermiş. E, dört tane işte ya da üç tane vermiş. Dördüncüyü boş bırakmış. Aşağıda dördüncüyü de okul kuralı olarak vermiş. E, ev işleri okul kurallarına karışık vermiş. Demiş ki hangisi gelir diye sormuş. Fill in the blanks. Boşluğu doldurun, değil mi? Ya da complete the sentence. Cümleyi tamamla gibi ifadeler. O tabloda o boşluk kısma dediğim gibi ne yapacaksın? Okul kuralıyla alakalı bir şey getireceksin. O yüzden okul kurallarını iyi bilelim. Şimdi arrive on time dediğimizde yani zamanında gelin. Listen to your teacher carefully. Ya öğretmenimizi dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Dinleyin.
Respect your friends and the teachers dediğimizde ne diyor? Öğretmenlerine ve arkadaşlarına saygılı ol, olmalısın. Yani olun diye söylemiş. Raise your hand to speak. Ne diyor burada? Konuşmak için elinizi kaldırın. Raise. Parmak kaldırmak, el kaldırmak değil mi? Raise, kaldırmak. Raise your finger, parmak kaldır. Raise your hand, elini kaldır değil mi? Konuşmak için diyor elini kaldır. Bring your materials necessary for the lesson. Ders için gerekli olan materyalleri getirin diye bir ifade kullanmış. Don't run in the corridors dediğimizde koridorlarda koşmayın. Doğru mudur? Okul kuralı sonuçta. Evet. Koşma. Evet. Don't eat or drink anything during the class. Diyor ki ders boyunca hiçbir şey yemeyin ve içmeyin. Ee, ders esnasında. Zaten bu da kuraldır arkadaşlar. Bunlar okul kurallarına girer, sınıf kurallarına girer. Yani bu şekilde dediğim gibi tablo halinde karşımıza soru çıkabilir. Grafik sorusu çıkabilir. Cümle halinde mesela sorabilir. Ama bunlar önemli. Ben bunlardan bir tane soru geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Açık konuşmak gerekirse ya ev işlerinden ya da bundan, ikisinden birinden gelecek bir tane soru. Peki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz kadar e, konumuz buraya kadardı. Chores ünitesi. sekizinci ünite. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlarımız alttaki abone butonuna basmalarını tabii ki rica ediyorum. E, desteklerinizle arkadaşlar bir yerlere kadar geldik. Daha da ileri gideceğiz inşallah sizlerin sayesinde. E, sizlere faydalı olabildiysek ne güzel bizim için diyoruz. Tom ve Jerry selamlar olsun sizlere. İyi günler diliyorum arkadaşlar.